Benim ilişkim var, onun yok.
Aşkım ya. Boş muhabbet yapan insanlar getiriyor.
Tanıştığım herkesi getiriyor.
Senin canın yandığında onun da canı yanıyor mu?
Onun canını daha çok ben yakıyorum.
Allah zekadan vermiş bana birazcık. Aysma'ya da kırıntı.
<laughs> Çok saçma. E, mangala giderken makyaj yapıyorsun Nidanur.
Ben hazırlık şarj aletiyle dayak yedim Aysma'dan ve bacağımda hala morarıklığı var. Aysma kesinlikle mıç mıç bir insan. Sen dağ ayısı insanlardan hoşlanıyorsun. Çok akıl
Böyle kolları şişko olsun, kollarını böyle sıkı. Akıllı insanla ben uğraşamam.
tamamlarlar.
Biraz salak olacak ki onu manipüle edebileyim.
Biz geldik.
Hello.
Merhaba merhaba kardeş.
Ben Nida.
Ben Aysima. Size ikiz yaşantısını daha yakından göstermek için buradayız. Sorduğumuz sorulara verdiğimiz cevaplarla ve yaşadığımız çok saçma anılarla bizi daha yakından tanıyacaksınız.
Umarım bizi seversiniz. Çünkü daha çok yeniyiz ve inanır mısınız biz bile ikiz olduğumuza inanmıyoruz.
Zaten benzemiyoruz ve tamamen zıttım.
Zaten ikiz olacağım kişiyi seçseydim büyük ihtimal bu sen olmazdı.
Benim de kesinlikle sen olmazdın.
Evet.
Neyse, birbirimizi çok seviyoruz kesinlikle. Çok iyi de bir ikiziz. Harikayız, muhteşemiz. Bu bölümde ikizimin ilişkisi olsaydı eğer, ben ilişkimde nasılım, ikizim ilişkisinde nasıl olur, bunları size göstereceğiz. Fiziksel olarak farklılıklarımızdan bahsetmeye gerek yok. Zaten çok aşırı bir fark olduğunu düşünüyorum. İlk görenler zaten çok benzetiyor ama ben hiç benzetmiyorum. Aynanın karşısında ben saçımı kıvırcık yapıyorum, benzemiyoruz. O düzleştiriyor, benzemiyoruz. Hiçbir şekilde benzemiyoruz. Bu sadece fiziksel özel- özelliklerle kalmıyor. Kesinlikle huy olarak da hiç benzemiyoruz. Ben aşırı agresifim.
Agresifim, kompleksliyim. Perdelerimi kaldırdığımda kedi gibi bir insanım.
Çok sakinim.
Aşırı aşırı sakin ve beni en çok delirten şey de bu. Yani kesinlikle tahammül edemiyorum ikizime bu konuda.
Ve arkadaşlar şunu söylemek gerekirse ben bu takımın beyin takımıyım.
Ben
Aysma itaatkar bir insan olduğu için, cengaver olduğu için o direkt koşulsuz şartsız yapmayı kabul eden insan.
ya bana söyleyin, ben onu yaparım. Düşünmem, <laughs> ardını arkasını düşünmüyorum. Bir elebaşı bir bok yenecekse o boku ben yerim. Kesinlikle onu ben yaparım.
Yapmayacağını iddia etse de yaptırırım. Haberi bile olmaz.
Evet, istemeden manipüle oluyorum maalesef. Burcumuzdan dolayı bu da. Yengeç burcuyuz. Çok su baskınıyız ikimiz de. Bunun dışında ben çok hiperaktifim. Her şeye koştururum. Çok fazla sosyal hayatım var. Nidanur'da tam aksine çok sakin, evcimen bir tarafı var onun da. İşte kardeşimi sürekli dövüyorum.
Dövemiyorsun.
Dövüyorum.
Vurma! Vururum.
Ben sana kıyamıyorum diyelim, kapatalım bu konuyu.
Hayır, ben daha güçlüyüm.
Evet, bu yaz şarj aletiyle dayak yedim Aysima'dan ve bacağımda hala morarıklığı var. Ve karşısında hiçbir şey yapmadım. Kavganın sebebini bile hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum kavganın sebebini. Çünkü en ufak şeyden kıl kapabiliyorum. Ta- ka- ben her şeyi hızlıca halletmeye çalışırım. Çok hızlı hareket ederim. Kendisi çok uyuşuktur. Hatta bir keresinde çok uyuşuk davrandığı için e, eklem yerlerine telefonumla vurmuştum. Yani bu konularda asla tahammül edemiyorum. Tamamen zıttım. Her konuda olduğu gibi. Her şekilde zıttım.
Uyuşuk denmiyor ona, özen gösteriyor deniliyor.
Özen göstermeye, mangala giderken makyaj yapıyorsun Nidanur.
Ben hazırım. Ben kendimi öyle beğeniyorum çünkü ve hazırlanmam saatler sürebiliyor. Bu kendimi iyi hissetmek için yaptığım bir şey. Aysima'ya da çok kez beni beklemeden git diyorum ama beklemeyi tercih ediyor. Sonuçta kendisi beklediğiyle kalıyor yani. Benim yaptığım hiçbir şey yok. O benim zaten çok uzun süre hazırlanacağımı biliyor.
Merak edilen sorulardan başlayalım. Ee, canınız aynı anda bir şey çekiyor mu? Hayır.
Hayır, ama aynı anda tuvaletimiz geliyor.
Evet, o çok oluyor. Ee, mesela regl dönemleriniz aynı mı? Hayır, değil ama çok yakın zamanlarda oluyoruz. Onun dışında çok saçma bir soru geliyor. Senin burcun ne diye bana sorduktan sonra ona da burcunu soruyorlar. Bu çok saçma. Arkadaşlar aramızda sadece bir dakika var. Ee, ilk hanginiz doğdu? Nidanur doğdu ama anne karnında olan daha büyüktür derler. O yüzden ben hala iddia ediyorum ki ben daha büyüğüm. Çünkü anne rahmine önce ben düştüm. O yüzden altta kaldım ve birazcık da o belli oluyor fiziksel açıdan. Benden daha fazla annemi yemiş.
Zaten yemişsin, ayı gibi olmuşsun. Pizza yemesen ne olur, yarısını benimle bölüşsen ne olur?
Benden daha fazla ondan besin almış.
Ben mi yemişim, sen mi yemişsin acaba yani? Bazı şeyler göz önüne alındığı zaman ki bunu bizi tanıdıkça görürsünüz. Aysma yemiş. Hatta beni de yemiş. Bana hiçbir şey kalmamış ama Allah zekadan vermiş bana birazcık. Aysma'ya da kırıntı. Ve şu soru çok soruluyor. Senin canın yandığında onun da canı yanıyor mu?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Onun canını daha çok ben yakıyorum <laughs> çünkü.
Aysma hayatımda olmasaydı gerçekten daha az acı çekeceğimi düşünüyorum. Her anlamda, duygusal ve fiziksel.
Ben bu arada bu kadar gaddar bir insan değilim. Ben kardeşimi hayata hazırlıyorum. Bu görevi istemsizce üstlenmişim gibi.
Ha, e, hayatı hazırlamadan kastımız kardeşini bıçaklamaksa birazcık olmadı yani.
E, arkadaşlar bu arada e, bana önerebileceğiniz psikolog, psikiyatrist, <laughs> e, ne varsa psikoterapi, her şeye hazırım. Lütfen yorumlarda.
Ya senin hiç kimsenin kurtarabileceğini düşünmüyorum. Ee, az önce de kendi aramızda konuşurken konuştum. Ben Aysima'yla on dokuz yıldır evliyim ve gerçekten boşanmak istiyorum. Ya bu da Aysima evlenince ya da yurt dışına falan çıktığında olabilecek. Beni kurtarın.
Ve bir de ikiziniz olduğu zaman, ki bence bu bütün ikizler için aynı şey, hayatta en çok sevdiğiniz varlık aynı zamanda en çok nefret ettiğiniz varlık da oluyor. Başına hiç kötü bir şey gelsin istemiyorsunuz ama öyle bir an geliyor ki ona o kötülüğü siz yapmak istiyorsunuz. Gerçi ben çok öyle bir insan değilim ama kendisi bence tamamen böyle bir insan.
İkizlerden birine e, koruma içgüdüsü verilmiş diyorlar. Ben de o agresiflik olarak yüklenmiş. Evet, Nida'nın canını yakıyorum, sinirlendiğimde dövüyorum. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Benim dışımda herhangi bir insanın Nida'ya el kaldırması, sesini yükseltmesi, dik dik bakması söz konusu dahi olamaz. Böyle bir durumda kesinlikle görebileceğiniz en sinirli, en güçlü, en kaslı insan olabiliyorum. Kendi katımın on katını falan dövebilecek kadar bir agresiflik yükleniyor bana. Çünkü Nida Nur'un da dediği gibi böyle konularda kardeşime asla ve asla zarar gelsin istemem. Sonuç olarak bir düşünün, hayatınızda biri var. Ailenizden sakladığınız her şeyi biliyor. Arkadaşlarınıza söylemek istemediğiniz her şeyi biliyor. Bir şey yapacaksınız gizli biliyor. Arkadaşı ne kadar yakın arkadaşınız da olursa olsun yakın arkadaşınızdan saklamak istediğiniz bir şeyi dahi ona söylemek zorunda kalıyorsunuz. İstemsizce sizin güvenli alanınız o taraf oluyor. İnsanların kendine oluşturduğu bir güven alanı vardır. Bu alan benim ikizim. Bir şey yapacaksak beraber yapıyoruz. Artık bu duruma ailem de çok alıştığı için ben bir tatile gideceksem Nida Nur'un da benimle gelmesini istiyorlar. Ya da
Ama ben gitmek istemiyorum buradan sevgili ailem.
ben de istemiyorum sevgili ailem.
Benim arkadaş ortamım çok daha farklı ya. Aynı arkadaş ortamımız var ama benim vakit geçirdiğim daha farklı arkadaşlarım da var. Ki Aysma genellikle hepsiyle küs. <laughs> Yani beni bir salın.
Abicim beni bir bırak!
Ee, arkadaşlık konusunda şuna geleceğim. De- az önceki dediğime değineceğim. İkizime hiçbir şekilde bir yanlış olmasından ve yanlış yapılmasından korkuyorum. Çünkü buna yan- yanlış yapıldığı zaman etkilenen taraf ikizim değil, ben oluyorum. Çünkü benim ona sesini yükseltmiş olan arkadaşımla aram bozuluyor. Onun bozulmuyor. Çünkü ben o karşı tarafa Nida'nın vermesi gereken tepkiyi ben veriyorum. Bu yüzden ben bozuluyor arkadaşlıklarım.
Ama şurada sözünü kesiyorum. Bozuluyor ama bunlar benim umursadığım şeyler değil açıkçası. Yani sesini yükseltiyorsa zaten benim kırmızı çizgilerimden birisi, hayatımdan çıkartırım. Ama Aysima aslında sözü şuraya getirmeye çalışıyor. Küs olduğu insanlarla ben arkadaş olarak devam ediyorum. Çünkü bazı konularda objektif yaklaştığımı düşünüyorum. Yani genel doğrulara göre yaklaştığımı düşünüyorum. Bir zarar yok. Aysima tamamen çok agresif bir insan olduğu için bir kalemde herkesi silebiliyor. Ben bunu yapmam. Bana bir yanlış olmadığı sürece hayatımdan çıkartmam.
E şöyle bir durum var. İkimizin arasındaki arkadaşlık konusundaki fark şu. Nida Nur'a bir arkadaşı yanlış yaparsa benim için onun, on- onun arkadaşı da bitmiştir. Ama bana bir yanlış yapılıyorsa Nida Nur bana yanlış yapan kişiyle hala ilişkisi devam ediyor. Çünkü ben bunu Nida'ya sürekli söylüyorum. Biri, bir hatayı yapan diğer hatayı yapar. Birilerini tolere ettiğimizde artık insanlar üzerimize gelmeye başlıyor. Çünkü insanlar Nida ile benim Farklı hayatlarımızın olduğunu düşünmüyorlar. İşte siz zaten yalnız kalmazsınız ki, siz, siz zaten sürekli birliktesiniz. Sizin yalnız kalma ihtimaliniz yok diyorlar. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Artık konuşacak bir konumuz kalmıyor. Arkadaşsız kaldığımız zaman ya da buluşacak birini bulamadığımız zaman birlikte dışarı çıkıyoruz. Ve bu, burada konuşacak bir şey yok. Sadece birbirimize bakıyoruz.
Telefonlarımıza bakıyoruz sonra.
Telefonlarımıza bakıyoruz. Hadi gidelim diyoruz ve gidiyoruz. Artık bir yerden sonra da bizim bitiyor ilişkilerimiz. Artık ikili konuşabileceğimiz bir durum kalmıyor ortada. İlişki konusuna gelecek olursak <laughs> ben benim ilişkim var, onun yok. Ve uzun zamandır da yok. Benim de uzun zamandır da var. <laughs> O da şöyle oluyor. Nidanur benim aksime ilgi sevmez. Sevilmek onun için çok önemli değil. Ben de tam aksine ilginin köpeği olmuşum. Ben bu sektörün köpeği olmuşum. Ya biri bana ilgi göstersin, biri beni sevsin. Yani
İlgi sevmez değil. Yeteri kadar ilgiyi isterim. Sen dozunu aşıyorsun.
ona göre öyle. Yani onun için mesela çok fazla sevgi benim için çok az bir sevgi.
Bu genel.
Ben çok fazla istiyorum. Ama Nidanur'da o kısım yok. Yani asla. Bir ilişkisi varsa da onunla ya- yan yana oturmaz. Ya, belki de oturur. Böyle. Ben, ben de çok fazla ilgi isterim. Yalnız kalmak istemem.
Arkadaşlar ben mıç mıçlığı hiç sevmiyorum. Hiç hoşlandığım şeyler değil. Aysima kesinlikle mıç mıç bir insan.
Evet.
Dolayısıyla karşımda sevgilisiyle oturduğu zaman kusarak bakıyorum. Çünkü benim tahammül edebildiğim şeyler değil. Aşkım ya, öyle ya, böyle ya. Bunlar asla yani. Hayatımda yok.
E, ilişki yapmasını o kadar çok istiyorum ki.
<laughs> Ben istiyorum.
Çünkü yani sürekli <laughs> sevgilimle birlikte bir yerde oturuyorsak eğer sürekli üf, iyi, iğrençsiniz, tamam çekilin, tamam yeter, tamam uzak durun birbirinizden, tamam Aysima kes sesini, hep böyle davranıyor bana. Bir gün bir ilişkisi olursa eğer yan, yanlarına gideceğim ve ıy çok kötüsün, uzak dur, iğrenç. Umarım bir gün birine aşık olursun. Bu arada yapmıyorum değil, kardeşlik vazifelerimden biri olarak da arkadaşlarımı işte tanı getiriyorum tanışsın diye beğendiğim birilerini getiriyorum.
Arkadaşlar şöyle ikiziz ve benim nasıl erkeklerden hoşlandığımı en iyi belki de Aysima biliyor ama getirdiği insanlar o kadar farklılar ki. Yani fiziksel olarak değil, ben birazcık daha akıllı insan severim, oturaklı ağır insanlardan hoşlanırım. Boş muhabbet yapan insanlar getiriyor mesela ve ı-ı yapıyorum Aysima'yı gözlerimle.
Ama denemeden bilemezsin ki bunu.
Aysima zaten tanışmaya gelmiş. Sen ilk kendini nasıl lanse et- ediyorsan öyle.
Ama bir kere getirmedim ben. Tanıştığım herkesi getiriyorum. Ama benim ikizim var. Nidanur'un olmadığı yerde de benim bir ikizim var. Baksana Instagram'ına, bak şu. Çok benzemiyoruz aslında ama güzel kız değil mi falan yapıyorum sürekli. Diyor ki hani iyi tamam bir ara bizi denk getir. Denk getiriyorum. Nidanur böyle bak. Bunu mu getirdin? Ay saçmalama, tipine bak. Ay Aysima salak mısın?
Tipine bakma diyorum. Bu ne diyorum?
E diyorsun bu ne? <laughs> Bu ne yapıyor bana?
Bu
Aşağılıyor çocuğu, aramızda aşağılıyoruz. Ya da mesela çocuğa çaktırmak istemiyorsa böyle sinsi sinsi uzaklaşır. Telefonun notlarına yazar. Aysima bu fotoğraf nasıl der, notlardan bana bunu mu getirdin? Bula bula bunu mu buldun? <laughs> Yapıyor bana.
terbiyesiz bir insan. Ve arkadaşlar ben çok kibar bir insanım.
Hayırdır?
İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Arkadaş ortamındayken birazcık dozunu fazlasıyla aşıyorum. Ve ileride belki sevgilim olursa onlar yüzüne biter. Çünkü onlara yaptığım pisliklerin bedelini çok ağır ödeyeceğimi düşünüyorum. Şimdiden o arkadaşa duyurulur hayatıma girecek olan insana.
Evet.
Ben öyle bir insan <laughs> değilim.
Kesinlikle öyle bir insan çünkü benim yakın arkadaşımın ilişkisini bitirmek üzere kurulmuş. Hep böyle şey, hani o yalnız ya biz de yalnız olalım <laughs> istiyor. Çünkü bulamıyor yani, çok uzun zamandır deniyor ilişki yapmayı ama.
Ama biz bu yüzden arkadaşız. Olacaksak hep birlikte, olmayacaksak hep birlikte.
Hayır, oluyoruz biz, bizim var düzenli bir ilişkimiz, sen de yap. Yapabilirsin. Evet, yapabilirsin.
Bu benim elimde olan bir şey değil Aysma.
Senin elinde, bir dene.
Aşık olduğum kimse yok şu an.
Ne hemen aşık olamazsın zaten, birilerini tanıman gerekiyor. Ve bu arada ilişkide ben biraz sıkarım. Yani biraz darlatırım.
Biraz.
Evet, bana göre birazcık darlatırım.
Biraz.
Evet, yanlış bu arada, farkındayım bunun böyle düşündüğümün ama duygularımı asla kontrol edemiyorum. Sevgilim mesela kulübe gitmek istiyor. Okey, gidebilirsin diyorum ama içten içe sinirleniyorum ve mesela bana nasılsın, hani ne yapıyorsun canım falan dediğinde sana ne falan yazıyorum. Çünkü duygularımı kontrol edemiyorum. Evet, izin verdim, gidebilir. Bu çok normal, ben de gidebilirim. Ama o gittiğinde izin vermiş olduktan sonra kötü kötü mesajlar atıyorum. İşte ağlıyorum, ağlayarak fotoğraf atıyorum. Ben hiç iyi değilim, lütfen gel. <laughs>
Çok saçma arkadaşlar. İzin almam, haber veririm kafasındayım ben daha fazla.
Bu arada ilişki konusunda da çok kesinlikle çok farklıyız. Benim hatta tipim olan insanlar buna göre çok saçma. Onun tipleri bana göre çok saçma.
Arkadaşlar bildiğiniz
Not my type.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
sen dağ ayısı, nargileci tiplere yakın insanlardan hoşlanıyorsun. Şu anki ilişkinin dışında tutuyorum çünkü çok daha farklı bir insan. Bu tiplerden hoşlanıyor. Göbek, çok aşırı göbeği olsun, birazcık uzun olsun.
Evet.
Çok akıl,
Böyle kolları şişko olsun, kollarını böyle sıkayım, göbeğini sıkayım.
çok akıllı olmasına gerek yok zaten, anca birbirlerini tamamlarlar.
Akıllı insanla ben uğraşamam. Biraz salak olacak ki onu manipüle edebileyim. Taktiksel çalışıyorum.
Evet, şu an ilişkim bitti.
Hayır, bitmedi aşkım.
Şu an bitti.
Hayır.
Canım arkadaşım, birazcık aklın varsa şu an ayrılırsınız.
Nidanur'a tam tersine uzun boylu, karizmatik olsun, kaslı olsun, burnu, gözleri güzel olsun.
Kaslı değil, yapılı.
Yani kaslı yapılı olsun. Ben de tam aksine.
Ay, benim aradığım erkekte fiziksel özellik tam olarak onlar değil. Ben tek bir şeye bakıyorum, göz yapısı.
Göz yapısı.
O beni çekmediği sürece asla da olmaz.
Çok saçma bence.
Sen bir insanın en çok neresine bakıyorsun?
Göbekli mi diye bakarım.
Bir, ins- bir insanla konuşurken en çok neresine bakıyorsun?
Göbeğine bakarım. Göbeği var mı yok mu ona bakarım.
Benim şu an sen benim gözlerime mi bakıyorsun, göbeğime mi bakıyorsun?
Göbeğin olmadığını bildiğim için gözlerine bakıyorum. Ya ben bir erkekle tanışacaksam ve ilişki istiyorsam bakarım. Uzun boylu, evet, okey, bir cepte. Bakarım göbeği var ve kolları etli. Çok güzel.
Ona bakarım. Sonra derim ki bu çocuktan olur.
Ve Aysma'nın aşık olması için benim ne kadar tatlı çocukmuş ya demem yeterli.
Demesi yeterli. Gerçekten bu o kadar yeterli ki hani birini benim Nida yakışıklı çocuk mu? Evet tatlı derse o ilişki olur. Ay saçmalama, iğrenç şimdi saçmalama dese soğurum.
Ya da şunu çok yaşadık.
<laughs>
İkimizin de ilişkisi yoktu. Benim zaten genel olarak yok da. <laughs> Arkadaşlarımız yanımıza bir arkadaşlarını getirdiler. Eve gittiğimizde ben de dedim ki çocuk birazcık kiloluydu. Zayıflasa aslında çok tatlı çocuk olacakmış dedim. Aysma direkt ben aşık oldum moduna girdi. Ben böyle bir şey dediği için. Hani belki de bunu kendim için söylemiştim. İki gün sonra bir plan yaptılar. Ve ben çağrılmadım. Evde oturdum. Çünkü Aysma dedi ki ya biz dördümüz buluşacaktık Nida
İki iki buluşacağız dedik ama halbuki Nida'yı da çağırmışlardı. Ben de Nida Nur kapmasın diye. Çünkü Ni- Nida Nur güzel bir <laughs> Evet, böyle bir ihtimal var.
Kapmasın değil. Çocuğun aklının bana kayabileceğinden çok eminim.
Nida Nur'a, Nida Nur'u beğenir falan diye ben direkt Nida Nur'a mesaj attım. Ben dışarı çıkacağım. İşte böyle böyle bir plan yapıldı. iki iki olacağız dedim. Nida Nur'a iyi tamam ben evdeyim o zaman dedi. Halbuki e, bana demişlerdi ki hani Nida'yı da çağır. Ama ben böyle bir ihtimal göze alamadığım için yapmadım.
Ya al hepsi senin olsun Aysma. Senin baktıklarına ben zaten bakmam.
Zaten o çocuğa da bakmazdı yani. Buna çünkü göbekli falandı yani.
İmkanı yok yani. Zayıflasa da bakmaz.
Arkadaşlar bu bölümde Nida'nın ne kadar benimse ne kadar normal bir ilişki yaşadığımı görmüş oldunuz.
Arkadaşlar bu bölümde benim ne kadar normal, Aysma'nın ne kadar anormal olduğunu gördünüz.
Arkadaşlar bu bölümde Nida'nın ne kadar rahat <laughs> Saldırıcısı olsun.
Sağ T V X mi, sol T V X mi? Sağ benim.
Hayır sağ sen misin?
Tamam ben solcuyum.
Ben sadece. <laughs> Ay ben sadece olmak istemiyorum.